Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle bugün teşekkürle başlamak istedim bu videoya. Bir seçim yaptınız, bir tercihte bulundunuz ve şu an bu videoyu izliyorsunuz. Bu benim için de çok kıymetli. Sonuçta sizin için de kıymetli çünkü değerli vaktinizi ayırdınız. Onun için ben de sizi bu seçiminizden ötürü pişman olmamanız için size kıymetli, değerli bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi malum bugün Cuma ve Nasıl Mutlu Olunmaz serisinde zamanla ilgili yolumuza devam ediyoruz. Ve ilk defa bu videoları izleyenler için de ne yapıyoruz? Yaşam Koçluğu kitabından Talin Midener. Yaşam Koçluğu kitabımızda efendime söyleyeyim, onun 4. bölümü olan Zaman Bulamıyorsanız Yaratın. Yoksa mutsuz olursunuz. Şimdi orada da erteleme yöntemi, yani bir yöntem olarak ertelemeyi, kasıtlı olarak ertelemek diye bir metot var. Onunla ilgili konuşuyoruz. Yine bir açıklamada bulunayım videolarımızı ilk defa izleyenler için. Şimdi normalde ertelemek hep bir problem olarak konuşulmuştur. Yani şimdi yap, erteleme, bugünün işini yarına bak bırakma diye bile bir atasözümüz var. Ama burada Talen çok enteresan bir şekilde ertelemeyi de bir metot olarak kullanılıyor. Bu sefer ters, çapraz etki. Yani eğer bir şeyleri yapmaktan hoşlanmıyorsanız, başkalarına devredebileceğiniz şeyler varsa ya da o an için çok sıkıştınız, kafanız çok yorgun, siz çok yorgunsunuz, sizden bir şey yapmanız isteniyor ama yapabilecek durumda değilsiniz. O zaman kasıtlı olarak erteleme yöntemini seçin diyor. Bunu da bir zaman yöntemi olarak, zaman yaratmak olarak kullanıyor. Ve bununla ilgili de birkaç tane metot var. Önceki videolarımızdan da bu konuyu konuşmuştuk. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet. Şimdi diyor ki 5. Erteleme yöntemi. Erteliyorsunuz çünkü tıkandınız, devam etmek ve biraz hızlanmak için desteğe ihtiyacınız var. Yani böyle zamanlarda kasıtlı olarak erteleyebilirsiniz demeye getiriyor. Yani bir şey yapmaya başladınız ama tıkandınız, gitmiyor. Hızlanmaya ihtiyacınız var, desteğe ihtiyacınız var. O zaman ertelemek bir yöntem olabilir. Şimdi bakalım ne demiş. Bir kez başlayınca bütün işi yapacak enerjiyi bulursunuz.
Bir danışanım evini yenilerken bunu yaptı. Yemek odasındaki ışıklandırmayı değiştirmek istiyordu ve bunu yaptığında duvarları tamir edip boyaması gerekeceğini biliyordu. Bu büyük bir iş olacaktı. Mağazaya gidip gerekenleri almaya karar verdi ve aldı. Sonra yalnızca eski ışıklandırma sistemini sökmeye karar verdi. Yaptı. Sonra kendine sadece eski duvar kağıtlarını sökeceğini söyledi, yaptı. Ve kendine sadece duvarı yeniden sıvayacağını söyledi ve yaptı. Kendine bir rengi deneyip sevip sevmeyeceğini görmek istediğini söyledi. Gördüğünüz gibi her seferinde küçük bir adım atarak bütün işi yaptı. İşin küçücük bir bölümünü yapıp bırakacağınıza söz verin. Yaratılan doğal hızınızla bütün işi kolaylıkla tamamlayacaksınız. Yani şimdi burada şundan bahsediliyor. Bir konuda çok büyük bir lokma önünüzde duruyor ve siz nasıl devam edeceğinizi bilemiyorsunuz. İş gözünüzde büyüyor, tıkandınız. O zaman bir kendinize bir deyin ki bir dakika, bir dur. Al kağıdı kalemi eline. Burada kalmasın, burada kalması tehlikeli. Al kağıdı kalemi eline, yazmaya başla. Bu iş ne? Bütün bu odanın işte temizlenmesi, boyanıp badanasının yapılması, efendim gerekiyorsa yeni bir tasarımın, yeni bir dizaynın yapılması. İş bu. Büyük, anlatması bile uzun sürüyor. Peki bu işin alt unsurları ne? Yazıyoruz kalem. 1. Öncelikle işte odadaki eşyaları çekebiliyorsak bir kenara çekelim. 2. Odanın işte temizliğini yapalım. 3. Odanın rengine karar verelim. 4. Nasıl bir tasarım istiyoruz ona karar verelim. 5. Bunları yapmak için nasıl bir bütçeye ihtiyaç var? 6. Yeni malzemelerin alınması gerekiyor mu? Bunu bir çıkartalım. Malzeme listesi. Ne tür gruplar? Yani bir grup mesela boya badana ile ilgilidir. Bir grup işte perde yaptırmamız gerekiyordur. Kumaşla alakalıdır. Perdenin tarzını, dizaynını seçmekle alakalıdır. İşte üçüncü grup mobilyalarla alakalıdır. Dördüncü grup masayla alakalıdır ve bütün bunların farklı farklı yerlerden alınması gerekiyordur. Belki bunun öncesinde bize bir enerji, bir motivasyon olması için belki birkaç bununla ilgili bir dergi karıştırabiliriz. Ev tasarımı, mobilya tasarımı, Bununla ilgili harika dergiler var. Belki onları alıp biraz şöyle moral kazanmak ya da danışacağımız kişilere de yol göstermek açısından bir hazırlık yapmak icap edebilir. Birkaç dergi alırız. Oradan yol yöntem seçeriz. Sonra da gider sorarız. Bu aynı şekilde yemek yapmak, okul seçmek, çocuğun yuvasına karar vermek, işte evlilik yolunda ilerleyenler, o plan programı yapılması, bir proje aldık diyelim, büyük bir proje. O projenin alt parçalarına ayrılıp fazlandırılması, bu proje yönetiminde önemli bir şeydir, fazlarını ayırmak. Yani küçük lokmaları ayırmak, değil mi? Yani bir pide aldık önümüze, o pideyi alabilmek için ne yapıyoruz? Dilimleyip küçük küçük parçalara ayırıyoruz gibi. Ondan sonra hangisinden başlayacağım? Bundan başlayacağım. Okey. Bundan başladım. Şimdi ne olacak? Bakın tık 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 halloluyor. Moral motivasyonla yolumuza devam etmek ve parça parça yapmak. Yaptıkça yanına çek atmak ve ta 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 tam o ilk başta gözümüzde büyüyen işi ne yaptık? Önce bir kenara ayırdık. Dedik ki tamam, sen bir dur, bir bekle. Kasıtlı erteleme yani. Ben bir kafamı toplayayım. Nasıl toplayacağım kafamı? Alacağım kağıdı kalemi elime, bir yazacağım. Bir yazıya dökeceğim. Sonra bakacağım, okuyacağım, gözüm görecek. Ha, bu iş parçalara ayrılır mı? Ayrılır. A, B, C, D, E. Okey, tamam. A'yı aldım. Önceliklendirme yapabiliyor muyum? Önceliklendirmemi yaptım.